İlk etabı tesislerimize tamamladık. Şimdi bugün burada başlıyoruz. 10 günlük bir sürecimiz var tabii ki. 3 tane maç planladık. Burada şiddetimizi, antrenman tempomuzu biraz daha arttırmak istiyoruz. Ve bununla beraber de taktiksel anlamda da bu sene sahalarda koyacağımız performansı çalışmak istiyoruz. İlk antrenmanımız zaten 27 kişiyiz. Belki aramıza 2-3 kişi daha katılacak. En azından bu süreyi çok iyi değerlendirmek istiyoruz. Hedeflediğimiz 3-4 oyuncu var. Süreç çok çabuk işlemiyor çünkü piyasa biraz farklı. Biz de kendi sistemimize uygun, bizimle beraber takımımıza katkı sağlayacak, kendini geliştirecek oyunculara ihtiyacımız var. Bununla ilgili araştırmalarımız devam ediyor. 1-2 gün içinde takımımıza katılacak oyuncularımız var tabii ki. Şimdi netleştirdiğimiz tabii ki Konyaspor'la ayın 11'inde oynayacağız. 15'inde Alanyaspor'la oynayacağız. 18'inde de daha net değil. Onunla ilgili de 1-2 gün içinde netleşir. 3 hazırlık maçı bizim için önemli. Aldıktan sonra topa çok sahip olacağız. Rakibin zaten öylelikle gücünü de düşürmüş olacağız arkadaşlar. Onun için bu pas çalışmalarında çok özen gösterelim. Bu bizim en büyük silahımız olacak.